Merhaba arkadaşlar, ben oynasana oyna. İkinci bölümümüzde devam ediyoruz. Ee, arada birazcık şey olmuş olabilir, göremeyen kısmı olmuş olabilir, özür diliyorum. Hiç, hiç o F P S'ye bakmıyorum da bana yardım etsin. Allah. İkinci video oluyor bu bu arada. İkinci bölüm. on dakikalık videolar, ikinci bölüm. Maksimum on dakika çekebiliyorum. Maalesef. Üf, yalnız galiba benim bey atmam lazım. Ben atıp geliyorum, nasıl ışınlandım var, çabucak gelirim. Koridorda çok uzun süre kalamıyorum ya.
Çok kötü bir şey oldu. Totemi çok kötü yere attım.
A- Yalnız Erden, sen arka plan seslerini birazcık daha kıssan. Çok fazla gürültü geliyor. Sen ne, annem, annem arıyor. Videoyu durduruyorum. Tekrar geldim. Heh, geldim arkadaşlar yine. Öf, aksik, aksiklik ve kesintiler için özür dileriz. Mesela ben buna jungle olsam çok iyi ki olabilirim de neyse.
Benim
Ah, ayağım da kaşıyor.
farmım var ya.
otuz üç farm ne güzel. Benim ben çok sık farm kazabiliyorum. Farmları sıraya diz çatır çatır al. Zaten az kullanıyor Q mana. otuz dört mana nedir ya? Çok az. otuz beş farmım var, ne güzel. Bana da farm. Bana da farm. Hoppala. Totem aldım. Ben şurada izleyici arayıcı almamışım, izleyici almışım ya. Hiçbir şey yaramıyor. Ha, say adamları seyrediyordum. Böyle totemleri falan. Of. Sağlam vurdum da yine. Aa. Kassam. Ya sen şu Erdeniz. Bir saniye arkadaşlar, video. Geldim arkadaşlar. Ee, bir aksilik çıktı. Öf, arkadaşın arka plan sesleri. Sürekli arkada müzik geliyor. Copyright yiyeceğiz sayesinde. E, copyright mı yiyeceğim, hayırlı uğurlu olsun falan. Sayesinde.
Kısacası telef hakkı.
Copyright deniliyor.
Copyright deniliyor. Ama olsun.
Hı. Ya sen çekilsen. Of. Aa. Sen de oradan çekilsen de öyle minyonların önünde artist yapmasan. Kulenin altına da geçmesen bir de. Kule sana vurmasa, minyonları da canını azaltmasan.
Ulti atacaktım da.
Beyler bir dahaki şarkı fazla video
Minyon ulti. <laughs> Çok güzel.
Beyler.
Hayır be, Yasuo'yu atacaktım.
Beyler bir dahakine hatırlatın da bir ikiden fazla video çekmeyelim biz. Çok kış çekelim. Kış günleri çekelim ya da ilkbahar falan.
Neden?
Yarıyor ya. Hava sıcak zaten. Oyun oynamak iki katına çıkıyor.
Nasıl ya? Of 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 ulti. Of canım çok azaldı, kaçıyorum ben. Tangcılıyım tangcılıyım. Of.
Oy lan oy.
Ölüyorum. Ölmedim. Yes. yirmi canla kurtuldum. Ben tam gazlı kaçıyorum. Umurumda değilsiniz. Ya büyük ihtimalle peşinden kovalayacak.
Abi Tuna korkudan size gelmiş. Almaya gelin.
Ne o işte.
Of yerimi fark etti. Bu ikide iki geliyor. İkideki beyler.
Ya söylürsen raport. Kırmızı mı bu? Kırmızı aynen çekiyor video.
Abi eş kase attı orada ya. Kaseye gel abi ya.
Eş noob ya. Baksana çalılıkların içine giriyor. Buralar hep mantar dolu. Ormanın içi mantar dolu kardeşim. Ben sen buralara geliyorsun.
Bu Tolga Türk sayesinde altı adam aldı.
Aynen. Çok hatta tamamen yanlış karakter almış. Şey bot gitmez ki bir kere.
Tıp oldu adam ona.
Lütfen argo kelime kullanmayalım.
Tıp oldu diyorum. Tıp tıp.
He. Hatırlatayım dedim de kuralım. Kanalımızın temiz olmasını istiyoruz. Tabi alttaki yorumlar hariç.
Abi birinin kulaklığından CIZIRTI geliyor yine.
Senden geliyor bak. Biz Uğurcan'la konuşurken hiçbir sorun yok.
Abi full kıstım gerçekten bende de öyle oluyor.
Senden geliyor.
Her şeyin full kıstıktan sonra böyle CIZIRTI geliyor.
Bende de var da kendi cızırtımı kendim duyuyorum yani. Ama ikimiz konuşurken normalde şey etmesi lazım. Duysam da kendi cızırtımı kendim duyuyorum.
Bak abi arttı arttı. Yemin ederim arttı. Benden değil.
Ben yani dokunmadım. Ben de, ben de bir şey dokunmadım.
Aa, Timo, Timo, Timo.
Captain Team on duty. Of, fena pusuya geldik değil mi? Umurumda değil, ultiyi basarım. Aman bitti, ne güzel. Ne zamandan bitti, pusuya geldik. Yapacak bir şey yoktu.
Sizi pustan çıkartmaya geliyorum beyler. Uy, dörtte dördüm var. Yemin ederim beyler dörtte dördüm var.
Yemin etme.
Ee, yemin etmeyeyim tamam da. Yani iyi giderse dörtte dört atabilirim orada.
Ama yemin, yemin ettin az önce.
Tamam e, yemin <laughs> gerçek yerim.
<laughs> Dörtte dört atman lazım. Çok gücüm. Hoppala. Kata kata. Katarina kasırga.
Hadi. Abi ikide kaçta kaç attım? ikide iki attım. üçte üçümü çaldım.
Olsun, dörtte dörte yakındır, boş ver. Hihi. Başım ağrıyor ya. Uf. Ürün dizmek zor işmiş. Bunu öğrendim. Bu oyunda beyler ürün dizmek zor iş. Sarı mı? Yok, sarı değil. Okey, kırmızı. Daha çekebiliyor. Ama yakında, ama yakında biter. Üçüncü video falan olacak büyük ihtimalle. Sen de çeksen. Çok özür dilerim.
Abi orada teşekkürler de.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Teşekkürler teşekkürler abi.
Yardıma geldim de.
Orada tam tam.
Yapamadım ya. Yani sen orada ulti attın. Killini çaldım olsun.
Abi salla yardım etmiş oldum. Bir yandan da.
Ben görünmezim böyle. Tabii yanıma çok yaklaşmazlar da. Dairenin içine girmeyin lütfen. Çekilsen. Ben seni hızlandırırım falan aslında. Uf, Teoman'ın zehir çok kötü ya. Benim bir Timon var da.
Abi şu teşekkür e, yani çok gıcık oldum. Adam bir de gelip duruyor, farmlarımı çalıyor, kaçıyor hemen.
İşte bunun gibi noob'lar. Noob'lar. Noob.
Şu kuleyi alayım beyler. Ee, bir seviyede atıp yanınıza geliyorum.
Yes, kule. Kule gitti.
Geliyorum beyler. Eğer dişinizi sıkın. Eğer atabilirsem üçte üç atabilirim beyler.
Uuu, işte üç.
Abi ya şu Timo'ya var ya.
Kim alacağım alırım üç.
Zaten beleş ya.
Uf.
Abi çok kötü bir şey oldu ya.
Beleşsiz falan. Yalnız yalnız videolarımızda başka oyunculara küfür etmek yok, hatırlatayım.
Kaç kaç kaç.
Aa, kelim çaldı.
Çabuk bitirelim, ben çıkmak istiyorum.
Ben taş bir de gidiyorum birader. Abi onu salsaydın ya. Level atacak.
Ay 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 ay. Yanlış yaptım.
Gelsin gelsin gelsin.
Eyvah eyvah, gel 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 gel. Topla gel, topla gel falan.